Evet, güzel tekne. Hani fiyat performansı küçük aileler için, işte hafta sonları gezip hafta sonunu geçirmek için, balığa gitmek için gayet güzel bir tekne.
Şöyle aslında yani memleketimizde mesela biz Fethiye bölgesinde yaşıyoruz. Çok ciddi bağlama sıkıntısı var. Ben biraz daha büyük bir tekne düşünüyorduk ama bu tekneyi görünce birden içim ısındı yani. Tamamen bir aileye hitap edebilecek, rahatlıkla ağırlayabilecek bir tekne. Kamerası çok güzel, salonu çok güzel. Bir de tuvaleti var, ocağı var, lavabosu var. Gerçekten yani bu metreye bu kadar şeyi nasıl sığdırmışlar? Gerçekten harika bir olay yani.
Butik bir tekne. Aileler için özellikle özel tekne olarak kullanılabilecek güzel özelliklerde bir tekne.
Pratik içeride tasarımlar var. Tasarımlarını beğendim. Başka bize yetebilecek donanımda bir tekne olduğunu düşünüyorum. En azından yeni başlangıç için iyi bir noktadan başlamış olacağız.
Güneşlenme yerini çok beğendim. Şuradaki yemek yeme yerini çok beğendim. Çok güzel dizayn edilmiş.
Merhabalar. Tekneyi zaten internetten takip ediyordum. Gerçekten harika bir tekne. İnternetten çok daha geniş ve çok daha güzel. Bence mutlaka görmelisiniz.
Bir kere benim tam bütün istediğim özellikleri karşıladı. Neden derseniz kapalı tuvaleti var. En başta önemlisi bu. Ondan sonra arka havuzluğu çok geniş. Yatak kısmında iki kişi rahatlıkla yatabilecek şekilde. Ve artı istediğim donanımlarda eklettim. Yani sanki full bir araba alır gibi istediğim donanımları ekleterekten istediğim şekilde bir tekne alıyorum şu anda.
Çok yoğun bir ilgi görüyoruz. Çok şükür bu fuarda. Bugün dördüncü, beşinci satışımızı yaptık. Birkaç satışta sırada bekliyor arkada. Biz deniz severlere gerçek denizci bir tekneyi en fazla, en uygun donanımla buluşturmaya çalışıyoruz. Umarım onlar için de provaları neta, seyirleri güzel olur.